Hadi söylüyoruz. Hadi beraber söyleyelim mi? Ali Baba'nın. Hadi sen söyle o zaman.
Ben söylemeyeceğim.
Söyleyeceğim dedin ya.
Ben söylemeyeceğim.
Peki sayı sayalım mı?
Say.
Hadi 1, 3, 5, 7,
4, 6, 8, 10,
9. Bir daha başlayalım yüksek sesle, tamam mı? 1, 3,
2, 4,
5,
6,
7, 8.
9, 10,
Aferin. Bir daha. 1.
6,
Ha, 1.
1,
Sonra 2.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin benim paşama.